Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Arkadaşlar, yine kısa bir video olacak. Uluslar Ligi'nde karşılaşmalar devam ediyor, heyecanlar devam ediyor. Bu videoda gündemimize Portekiz, İskoçya, İsviçre, İspanya mücadelelerini aldık. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce bu iki maçla ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşmaya, bir kupon oluşturmaya çalışacağım. Sizden ricam her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Haydi gündemimize geçelim hemen. Hızlı bir video olsun, kısa ve öz bir video olsun. Hemen kombinimizi oluşturalım. Portekiz, İskoçya daha geniş bültenlerde umuyorum ki daha detaylı analizlerle. Eylül sonunda özellikle basketbol maçlarının da başlamasıyla gündemimiz epey yoğunlaşacak. Bunu da belirtelim. Türkiye saatiyle yirmi bir kırk beşte başlıyor bu mücadele. Rekorların adamı Ronaldo, İskoçya'yı Andy Robertson ve arkadaşlarını ağırlıyor. Portekiz ilk maçında Hırvatistan'ı iki bir ile mağlup etmeyi başardı. İskoçya ise Polonya'ya karşı kendi evinde üç iki kaybetti. İki takım da savunmayı geri plana bırakıp keyifli oyunlar vaat eden ekipler. Portekiz'de yeni jenerasyonda bu yirmi beş yirmi altı yaşında olan şu anki oyuncular da yine doksan dokuz jenerasyonundan bahsediyorum. Leao'suyla, Felix'iyle gerçekten umut vaat ediyor gelecek için. Her ne kadar Ronaldo artık futbolu yavaş yavaş bırakacak olsa da ki bence Dünya Kupası onun hedefi, Dünya Kupası'nın ardından bırakacak gibi geliyor bana. Yeni jenerasyonda bir o kadar kaliteli bir şekilde yetişiyor. İskoçya'da özellikle ataklar sol taraftan, Robertson'dan, Liverpool'lu oyuncudan, takımın kaptanı üzerinden yönlendiriliyor, şekillendiriliyor. Ben bu maçta iki takımın da gol bulacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var veya iki buçuk üst tercihi denenebilir. Üstün oranı fena değil, iki buçuk üst güzel. İsviçre-İspanya maçı. Avrupa şampiyonu, olimpiyat şampiyonu İspanya Sırbistan karşısında gol bulamamıştı. İsviçre ise grupta çıktığı ilk karşılaşmada sahadan iki sıfırlık mağlubiyetle ayrıldı Danimarka karşısında. İspanya'nın bu organizasyonda biraz daha rotasyona gitmesini bekliyorum ben, özellikle gruptaki ikinci maçta, üçüncü maçta vesaire. Ben bu karşılaşmada İsviçre'nin puan alabileceğini düşünüyorum. bir sıfır çifte şans denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Daha uzun bültenlerde, daha geniş bültenlerde, daha güzel içeriklerle karşınızda olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.